Arkadaşlar bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2021 yılında yapmış olduğu Türkiye geneli AYT deneme sınavında sorduğu bir geometri sorusu var. Onu çözeceğiz. Soru şu şekilde. BAC dik üçgeni biçimindeki bir kartonun üzerine O merkezli bir açı ölçer şekildeki gibi yerleştirildiğinde kartonun kenarları açı ölçeri A ve D noktalarına teğet olmaktadır. BA eşittir 60 birim ve CD eşittir 40 birim olduğuna göre OD kaç birimdir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çembere değdiği noktalar da teğetse OD dik olmalı arkadaşlar BC'ye. Aynı şekilde arkadaşlar BA da AC'ye dik olmalıdır. Şimdi arkadaşlar bakın bu bir çember. BA uzunluğu BD uzunluğuna eşit olmalı. Neden? Teğet çünkü. Buna göre burası da 60 oldu arkadaşlar. Buna göre BC uzunluğunun tamamı kaç oldu arkadaşlar? 100 oldu. AC kaç olacak arkadaşlar? Bakın 6, 8, 10 üçgen olacak. 10'a çarpmışlar. Yani burası da 80 birim olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu açı alfa olursa ODC üçgenine bakıyorum. Bu açıya beta diyorum arkadaşlar. Alfa ile beta'nın toplamı kaç arkadaşlar? 90 derece. Şimdi BAC üçgenine de bakarsak bu alfa ise arkadaşlar bunun da beta olması lazım. Buna göre bakın arkadaşlar benzer üçgenler ODC ve BAC üçgenleri benzerdir. Şimdi arkadaşlar benzerlik kuralım. Açıların karşısındaki kenarları oranlayalım. Buna göre büyük üçgende beta'nın karşısında kaç var arkadaşlar? 80 var. Büyük üçgende alfanın karşısında kaç var arkadaşlar? 60 var. Aynı şekilde arkadaşlar küçük üçgende beta'nın karşısında kaç var? 40 var. Küçük üçgende alfanın karşısında kaç var arkadaşlar? X var. Bize onu soruyor zaten. OD ne kaç birimdir diyor. Buna göre arkadaşlar bununla bu sadeleşecek. Burada 2 kalacak. Bununla bu sadeleşecek arkadaşlar 30 kalacak. Yani x eşittir 30 bulunacak arkadaşlar. Doğru yanıt A şıkkıdır.